Yeni yıla çok az kaldı. Ama içimde yeni bir şeye başlayacakmış gibi hissetmiyorum. Her şey aynı devam edecek. Şu an Central Park'ta bir pazar yürüyüşüne çıktım. Biraz kalabalık tabii her zamanki gibi. Hayalimdeki işlere başvurmayı bıraktığımdan beri ama o kadar başvurduğum eski işlerden dönüş almadığım için sanırım <sighs> umudum kayboluyor gitgide. Ve başvurmayı bırakıyorum. Bilmiyorum, başka bir şeyler mi denemeliyim? Yoksa başvurmaya devam mı etmeliyim? Yoksa tamamen salmalı mıyım? Gidip bir kafede mi çalışmalıyım? Kitabımı yazmaya mı başlamalıyım?
Yeni yıla burada girmek istediğimiz için New York'a geldik. Ve geldiğimizin ilk günü gözüm alerji olup şişti. Videoda gözüktüğü üzere. Aylak kent gezginiyim ben. Bir flanör. Şairin dediği gibi. Nasıl ki kuş havada, balık suda yaşarsa o da kalabalıklarda var olur. Aşkı, işi, gücü kalabalıklardır. Kusursuz flanör için, tutkulu gözlemci için, ahalinin tam orta yerini, hareketin gelgit noktasını, gelip geçici ile sonsuzun arasını mesken tutmak müthiş bir keyiftir. Evden uzak kalmak ama her yerde evinde hissetmek, dünyanın merkezinde olmak, dünyayı gözlemlemek ama dünyadan saklı kalmak.
Flanör kavramını ilk kez ortaya atansa Baudelaire olmuştu. Modern Hayatın Ressamı adlı kitabında flanör kelimesini kullanıyor. Flanör, dünyanın merkezinde kalarak dünyayı gözlemleyen, lakin dünyadan saklı kalmak isteyen kişi anlamına geliyor. Kalabalıkları evi gibi benimseyen kişi, şehrin caddelerinde herhangi bir yere varmayı hedeflemeden gezinen kişi. Flanörün asıl isteği yani sokakları sokaklara ekleyip bir noktada şehrin girdabında kaybolmak, görünmez olmak, sadece insanları, akan hayatı izlemek, İçinden hayallere dalıp kendiyle konuşup zihni sonsuz düşüncelere dalan, durmaksızın gözlemleyen o kişidir.
New York bence insan gözlemlemesi yapmak için gerçekten çok güzel bir şehir. Yumoş ileride bakalım. Selamlar. Şu an Washington Square Park'a geldim ve biraz burada oturup insanları gözlemlemeyi düşünüyorum. Flanör olmamın hakkını vermek zorundayım sonuçta. Sanırım en çok sevdiğim şey, yapmaktan en çok hoşlandığım şey başka insanların hikayelerini dinlemek. Başka insanların hikayelerini hayal etmek. Nasıl bir hayat yaşadıklarını. Ve bunun gerçek olup olmaması önemli değil. Sıradan insanların sıradan hayatlarını, her gün yaptıklarını, aşklarını, acılarını, hüzünlerini, kederlerini hepsini merak ediyorum. Büyük bir şehirde, kalabalık bir caddede, o kaosun içinde tamamen kendimi hissederek şehrin akışına kaptırdığım ve yürüdüğüm an. Hayatımın başrolünde olduğumu ve milyarlarca insanla aynı anda yaşadığım bu anın kendiliğimin farkına varıyorum. Dün Christmas günüydü ve her yer kapalıydı. Bundan 4 yıl önce ilk kez Christmas'ta New York'taydım. Hayalet şehir gibiydi. O zaman da şimdi de her Christmas günü böyle oluyor. Bütün dükkanlar, restoranların çoğu kapalı. New York'un bu yüzünü görmeyi de seviyorum. Yazları ağaçlar yemyeşilken, güneş tepedeyken gezmek çok daha güzel oluyor bence New York ama kışı da ayrı bir güzel, itiraf etmem gerekirse.